Şimdi gelelim tam öğrenme modelimize. Tam öğrenme modelimiz dediğimiz gibi Bloom'un aslında Carroll'dan esinlendiği bir modeldir. Öğrenciye yine ek olanaklar sağlandığında, ek zaman verildiğinde her öğrencinin öğrenebileceğine burada vurgu yapıyor. Bloom'un tam öğrenme modelinde 3 tane bizim önemli kavramımız var. Birincisi öğrenci nitelikleri, ikincisi öğretim ve üçüncüsü de öğrenme ürünleri. Bunları sanki giriş, süreç ve çıktılar olarak düşünebilirsiniz. Öğrenci nitelikleri öğrenme öğretme sürecine başlamadan önceki öğrencilerin aslında ön bilgileri olarak nitelendirilebilir. Bloom bunu bilişsel giriş davranışları, bir de duyusal giriş özellikleri olarak ikiye ayırıyor. Yani öğrencinin öğrenme süreci öncesindeki bilişsel giriş düzeyi ve duyusal giriş düzeyi aslında başarıyı etkiliyor diyor Bloom. Özellikle öğrenme ürünlerini biz birer çıktı olarak ele alırsak ya da başarı gibi düşünebilirsek, bakın bu öğrenci nitelikleri ve öğretim bu çıktıları ne yapıyor? Etkiliyor. Bunlar bağımsız değişkenlerimiz oluyor, bu da bağımlı değişkenimiz oluyor. Yani öğrenme ürünleri, yani başarı, öğrenme öğrenci niteliklerine bağlı, aynı zamanda öğretime bağlı. Burada öğrenci nitelikleri dediğimiz gibi burada öğrencinin ön bilgileri, yani hazır bulunuşlukları. Hazır bulunuşlukları. Öğrenci bilişsel olarak ne kadar çok hazırsa o kadar çok başarılı olma ihtimali yüksek. Duyusal olarak da aynı şekilde. Bloom'un yaptığı araştırmalar sonucunda şuradaki bilişsel giriş davranışları en yüksek düzeyde başarıyı etkileyen değişken olarak görülüyor. Hatta bunun oranı da %50 olarak belirlemiş Bloom. Duyusal giriş davranışları da %25 oranında başarıyı etkiliyor. İkisi birlikte de %65 oranında öğrenme ürünlerimizi, yani öğrenme çıktılarımızı, başarımızı yor diyor. O yüzden öğrenci nitelikleri öğrencinin ön bilgi düzeyidir. Bloom aslında şunu diyor. Diyelim bir üniteye başlayacaksınız. Önce öğrencilerinizin ön bilgilerini test edin diyor. Bunun için bir ön test yapabilirsiniz. Ön test. Mesela iki tane kazanımınız var o konuda. İki kazanım var. İki kazanımda da toplam 10 soruluk bir test yapabilirsiniz çocuklara. 10 soru olsun. 10 soruda öncelikle öğrencilerin ortalama mesela 4 soruyu doğru cevaplaması bekleniyorsa, bazı öğrenciler 1, bazı öğrenciler 2 doğru cevap veriyorsa buradaki farkı kapatmak için bunlara ek öğrenmelerin yapılması gerektiğini söylüyor Bloom. Çünkü öğretim süreci başlamadan önce hepsinin ön bilgilerinin aslında benzer olmasını burada, homojen olmasına vurgu yapıyor Bloom. Burada şunu da söyleyebiliriz. Bir konuyu yüksek düzeyde öğrenen bir öğrencinin bir sonraki ardışık konuyu öğrenmesi daha kolaydır ve yüksek bir korelasyon vardır arasında. Duyusal giriş özelliklerinde de Bloom'un odaklandığı nokta ilgi, tutum ve akademik benlik kavramlarıdır. Akademik benlik kavramlarıdır. Yani aslında öğrencinin konuyu kavrayabilmesi için o konuya yönelik ilgi ve tutumlarının yüksek olması gerekiyor. Aynı zamanda akademik özgüvenlerinin yüksek olması gerekiyor.
Ve önceki öğrenmelerinde öğrenciler başarısız olduysa yeni konuyu öğrenmeleri de bu noktada zorlaşıyor. O yüzden Bloom bu öğrenci nitelikleri aşamasında öğrencinin ön bilgilerini belli bir noktaya ulaştırmak istiyor. Eğer belli bir ortalamada değilse bunlara ek öğretimler yapıyor. İkinci aşamamız öğretim aşaması. Burada da öğrenme ünitesi ya da üniteleri var. Öğrenme üniteleri var. Bloom aslında biliyorsunuz mantık olarak ardışıklığı seviyor. Mesela bilgi basamağı, kavrama basamağı, uygulama basamağı şeklinde sıralaması vardı hatırlarsanız. İşte buradaki tam öğrenmede de şu var. Bir konuyu öğrenmeden diğer konuya geçiş yapamıyor. Ve bunların her birinin aslında böyle ard arda gelmesi gerektiğine vurgu yapıyor. Aslında bu öğretim aşaması süreç kısmıdır. Öğrenme öğretme süreçlerinin olduğu kısımdır. Ve burada Bloom buna öğretim hizmetinin niteliği diyor. Öğretim hizmetinin niteliği. Peki öğrenciye burada ne verilmeli? Diyor ki ön bilgilerini öğrencinin ölçtük. Onları belli bir seviyeye getirdik. Şimdi de öğrenme ünitelerimizi verelim. Yani öğretimimizi yapalım. Bunun için de öğrenciye diyor ki ne verilir? PIDE verilir diyor. PIDE kısaltması. Peki nedir bunlar? Pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme ve etkin katılım diyor. Bunlara odaklanıyor. Bunlar bakın öğrenme sürecinde gerçekleşen öğretim hizmetinin niteliğini arttıran unsurlardır. Bloom'un bakın burada odaklandığı noktalardan bir tanesi pekiştireç. İlk nokta pekiştireç. Diyor ki pekiştireç biliyorsunuz davranışın yapılma sıklığını arttıran uyarıcılardır. Olumlu ya da olumsuz pekiştireç öğrenciye verilebilir. Öğrenme için burada öğrenciye pekiştireç verilmesi gerektiğine burada vurgu yapıyor. İkinci nokta ipucu bakın. İpucu. İpucu da biliyorsunuz öğrencinin neyi nasıl yapacağına ilişkin aslında yardımlar, mesajlarımız, yönergelerimiz, işaretlerimiz ipucu olarak nitelendirilebilir. Bunlar sözlü ya da sözsüz ifadeleri olabilir öğretmenin. Modeller, grafikler, resimler, semboller olabilir. Bu da öğretim hizmetinin niteliğindeki ikinci aşama. Üçüncü aşamada bakın burada dönüt var. Dönüt biliyorsunuz öğrencilerin süreçteki tepkilerinin doğruluğuna ya da yanlışlığına ilişkin ifadelerdir dönütler. Öğretmen tarafından verilen, yani öğrenci bir öğrenme ortamında bir davranış sergiliyordur. Öğretmen ona o davranışın doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında geri bildirim veriyordur. Ve bu geri bildirim biliyorsunuz daha öncesinden de Gagné'de de bunu konuşmuştuk. Önemli bir kavramdır. Eğitim ortamlarında anlık geri bildirimler öğrencilerin başarısını olumlu yönde etkiler. Dördüncü kavramımız burada düzeltme. Düzeltme de öğrencinin yanlış ya da eksik tepkisinin öğretmen tarafından doğrusunun ifade edilmesidir. Yani öğrenci bir konuya eğer yanlış tepki verdiyse öğretmen tarafından ne yapılır? Düzeltilir. Etkin katılım da öğrenmenin gerçekleşmesi için öğrencinin aktif olmasıdır. Yaparak, yaşayarak öğrenmeye vurgu yapar. Mesela öğrencinin parmak kaldırması, düşüncelerini ifade etmesi derste hepsi bunların etkin katılıma vurgu yapar. Ve aktif katılım öğretmenin sınıf yönetimini kolaylaştıran, disiplin problemini azaltan bir noktadır. Şimdi öğretim hizmetinin niteliğini oluşturan bu kavramlara bir örnekle açıklayalım. Mesela bir fen bilimleri dersinden bir örnek vermek istiyorum. Burada Fen bilimleri dersinde öğretmen öğrencilerine şöyle bir soru soruyor. Hücrenin enerji üreten organeli nedir diye öğrencilerine sordu. Öğrencilerden bir tanesi öğretmenim enerji üreten organel Golgi cisimciği dedi. Golgi cisimciği. Öğretmen öğrenciye şöyle bir cevap veriyor. Hayır, yanlış cevap verdin. Bakın ne yaptı? Dönüt verdi. Yani öğrencinin öğrenmesine ne yaptı? Bir geri bildirim verdi. Bakın işte bu dönüttür. Arkasından öğretmen dedi ki Golgi cisimciği, yani senin verdiğin cevap Golgi cisimciği ter, tükrük gibi salgılama işlevi görür. Ne yaptı bakın? Düzeltme yapıyor şu anda bakın. Düzeltmeye geçtik. Sorunun cevabı çift zarlı bir organel olması lazım diye ne yaptı bakın? İpucu verdi. Eğer öğrenci direkt mitokondri cevabını verseydi aferin öğretmen öğrenciye aferin doğru cevap verdin dese bakın ne yaptı? Pekiştireç verdi. Aferin diyerek pekiştireç verdi. Doğru cevapladın diyerek ne yaptı? Öğrenciye dönüt vermiş oldu. Bu şekilde bu örneğimizi farklı derslere uyarlayabiliriz. Son basamağımız, çıktı basamağımız öğrenme ürünleri. Şimdi önce giriş basamağımızda ön öğrenmelerimizi tespit ettik. Hazır bulunuşlukları tespit ettik. Burada öğretimi gerçekleştirdik. Burada ise artık çıktıya bakıyoruz. Öğrenme ürünleri. Burada Bloom hangi kavramlardan bahsediyor? Öğrenme düzeyi ve çeşidi birinci kavramımız. İkinci kavramımız öğrenme hızı ve üçüncü kavramımız da duyusal ürünler. Öğrenme ürünleri aslında bilişsel giriş davranışları, duyusal giriş davranışları ve öğrenme hizmetinin niteliği sonucunda öğrencilerdeki oluşan çıktıları ifade ediyor bakın, çıktılar. Artık en sonunda öğrencinin aslında çoğu şeyi öğrenmesi beklenir. Peki bütün bunları özetlemek gerekirse eğitim öğretim süreci tam öğrenme modeline göre nasıl planlanabilir? Burada önce hedeflerimiz, ders hedeflerimiz neler, kazanımlarımız neler? Bloom buna odaklanıyor. Öğrenciye kazandırmak istediğimiz hedef ve kazanımlar neler? Ki bunları ders öğretim programlarımızdan biliyoruz. Mesela bir kazanım belirlemiş olalım. Bu kazanım ya da kazanımlar için ne yapıyorsunuz? Önce öğrenciye bir ön test yapıyorsunuz. Ön bilgilerini ölçüyorsunuz. Şuradaki öğrenci niteliklerine vurgu yapıyor. Yani bilişsel giriş davranışları, isterseniz duyusal giriş özelliklerini de ölçebilirsiniz. Önce bir ön test gerçekleştiriyoruz. Eğer ön testimiz istenilen seviyede değilse ön bilgileri öğrencinin ek bir öğretim yapıyoruz ve onları belli bir seviyeye getiriyoruz. Biz bu ön test işlemini aslında biz tanılayıcı değerlendirme diyoruz. Tanılayıcı ya da diagnostik dediğimiz değerlendirme oluyor bu ön test. Burada tabii isterseniz çoktan seçmeli, isterseniz açık uçlu, isterseniz boşluk doldurma testleri kullanabilirsiniz de ölçekler kullanabilirsiniz. Eğer burada eksikler varsa onlar önce tamamlanıyor. Arkasından eksiklerin tamamlanıp tamamlanmadığına yönelik belki bir izleme testi yapabilirsiniz. İzleme testi. Yine Bloom'un önemli kavramlarından bir tanesi. Sonra öğretim gerçekleşiyor. Öğretim hizmetinin niteliği ile ilgili bu kavramları siz öğretim sürecinde sunuyorsunuz. Yani burada pekiştireç veriyorsunuz, ipucu veriyorsunuz, işte dönüt veriyorsunuz. Ve arkasında bakın burası Burası öğretim basamağıydı. Bu öğretimin arkasından yine bir izleme testi yapıyorsunuz. İzleme testi. İzleme testinde biz ölçme değerlendirmede formatif değerlendirme diyoruz. Formatif değerlendirme. Formatif yani süreç değerlendirme oluyor. Burada öğrenciye not verme gibi bir kaygımız yok. Burada şu süreçte ne yapılmış onu burada değerlendiriyoruz. Varsa eksiklerimiz burada tamamlıyoruz. Ek öğrenmeler yapıyoruz. Tabii burada önemli olan zaman. Ne yapıyorsunuz? Okul bitiyor ama okuldan sonra siz öğrenciye diyelim bir saat daha fazla ayırıyorsunuz. Onun eksiklerini kapatmaya çalışıyorsunuz. En sonunda artık öğrenme ürünleri içinde bir son test yapabilirsiniz. Eksik varsa yine bir ek öğretim yapabilirsiniz. Eğer burada öğrencinin öğrenme seviyesi %90, %95 gibi bir rakama çıktıysa, orana çıktıysa tam öğrenme modeli gerçekleşiyor. Başarıyla gerçekleşiyor. Yani hemen hemen öğrenci bütün konuları öğrenmiş oluyor. Tabii Bloom buna %70, %75 oranında da bir sınır çiziyor hani tam öğrenme için. Ama %90, %95 daha başarılı bir tam öğrenme oranı. Sizin bir derste diyelim kazandıracağınız bir iki kazanımınız olsun. Bunun için 10 tane soru hazırlıyorsunuz. Başta ne, sonda ne? Eğer 10 sorunun minimum 7'sine cevap verebiliyorsa ortalama tam öğrenme sınırına gelmiş oluyor öğrenci. 9 soruya doğru cevap verebiliyorsa artık başarılı öğrenci tam öğrenmeyi gerçekleştirmiş oluyor. Bloom'un kısaca tam öğrenme modeli bu şekilde. Tabii ki sınırlıkları ve avantajları var. Burada anlattığım gibi yine Carroll'da da var aynı şekilde, bakın hep zaman kavramları vardı. Yani ekstra öğrenmelerin burada yapılması gerekiyor. Bireyselleştirme burada önemli. Bakın homojen gruplarımızın da burada oluşturulması gerekiyor bu noktada. O yüzden birazcık burada zaman sınırımız olabilir. Son olarak burada size bir soru sormak istiyorum. Tam öğrenme modelinin eğitim ortamlarındaki kullanımına ilişkin sizlerden somut örnekler istiyorum. Ya da biz eğitim ortamlarında kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Örneklerle bir değerlendirme yapıp yorumlara yazmanızı istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.